Sizleri sadece o güzelim mavi yeşil coğrafyasıyla değil, güzel kalpli insanların gönül coğrafyasıyla da kucaklayan Bartın'ımızdan selamlıyoruz. Evet, bugün Bartın merkezde, Tuna Mahallesi'nde başka hanımlara da ilham olacak çok özel bir hikayesini paylaşmak üzere Necla Akyol hanımefendinin evine konuk olacağız. Önümüz bayram. Hoş bir bayram ziyareti için bizler çoktan hazırız. Düştük yola ve geldik Bartın'a. Sizleri de Necla Akyol hanımefendinin evine bekleriz. Buyurunuz.
Hoş geldiniz.
Sevgili Necla Akyol Hanımcığım, öncelikle size çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Bizi bu güzel evinizde hem gönül sofranızda hem kahvaltı sofranızda misafir ettiniz.
Ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim? Ben çok memnun oldum geldiğiniz için. Bayram öncesi bana sürpriz yaptı. Sayın Ali Yerlikaya Bakanımıza çok teşekkür ederim. Şimdiden bayramı kutlarım. Selamını aldım. Ben de selam söylerim ona. Çok minnettarım. Ben de yani onlara da böyle bir kahvaltı vermek isterim inşallah bir gün. Çok mutluyum.
Siz elinizin hamuruyla erkek işi denilen bir işi yaparken aslında bize de bambaşka bir hikaye sunmuş oldunuz.
Evet.
Lütfen anlatır mısınız? Nasıl tır şoförü oldunuz?
Ben Marmaris'te 10 yıl aşçılık yaptım. Aşçıydım. Önce kamyon ehliyetimi aldım. Ya dedim ki benim neyim eksik? Ben de oturabilirim o koltuğa ve tır sürmeye karar verdim. Geçen sene aldım ehliyetimi. Belki bir tırım olursa daha çok iyi bir iş yaparım diye düşündüm. İnan ki o otuğa oturduğun zaman her şey bitiyor. Çok güzel bir şey.
Şehirler arası yol yapıyorsunuz.
Şehirler arası İstanbul, Maraş, Elbistan, Malatya çok yerlere gittim.
Peki o kontak çevirdikten sonra Necla Akyol yolda neler düşünüyor?
Her şeyi unutuyorum. Sadece arabamla ben ve dikkatim kalıyor. Allah insana yardım ediyor. Dün Sinop Boyabat'a gittim. Bugün Ereğli'ye gideceğim. Sadece benim kontağı çevirdikten sonra bu ev işi, başka şeyler kalır. Sadece etrafım, dikkatim arabam.
Peki çıkmadan önce yola arabanızın kontrollerini nasıl yapıyorsunuz?
Yapıyorum tabii ki.
Nasıl yapıyorsunuz?
Tekerlerine bakıyorum. Mazotuna, suyuna, yağına. Onlara bakıyorum tabii ki. Önce onlara baktıktan sonra sinyali bilmem aksamalar var mı yok mu? Ondan sonra Bismillah diyorum çıkıyorum. Memnun oldum.
Sağ olun.
Kahvaltıma eşlik ettiğiniz için. Ama iş bizi bekler. Kontağı çevirip Çaycuma yolculuğu.
O zaman buyurun.
Anahtarımı çeviriyorum, yoluma çıkıyorum. Bütün şoförlere kazasız, belasız, Rabbim tüm şoförleri korusun. Her şey gönlünce olsun. Bayram öncesi acılar yaşamayalım lütfen. Bir anne olarak, bir tır şoförü olarak söylüyorum. Emniyet kemerinizi bağlamadan lütfen yola çıkmayın. Arka koltukta da olsa. Lütfen kurallarımıza uyalım. Benim çocukluk hayalimdi. Ben çok tarlalarda çalıştım. Yani benim elimden tutan olmadı. Atılabilseydim erken yaşlarda daha erkenden böyle tır kaptan olurdum. Çok istiyordum. Oldum. Annem babam rahmetlik göremedi ama nurlar içinde yatsınlar. Elin hamuruyla erkek işine karışma diyorlar ya. Ben tır sürüyorum ama erkekler yufka açıyor, tatlı yapıyor, ekmek yapıp pişiriyor. Bu da kadın işi, onu ne yapacağız ya? Tamamen elinin hamurunu bırakıp erkek işine dalmak bu işte. Benim 3 tane çocuğum var. Herkes ekmeğinin peşinde. Torunlarım var 2 tane. Allah'a emanet. Ben kurallara uymazsam eve varamam. Ben bir anne olarak bir kez daha söylüyorum. Lütfen biraz daha dikkat edelim. Kızım arıyor galiba. O benim canım, ciğerim, evladım. Siz olsanız da açamam. Siz olmasanız da açamam. Ne kendimi tehlikeye sokarım, ne başkasını tehlikeye sokarım. Arabamı gerekirse kenara çekerim, durdururum, ondan sonra konuşurum ve kapatıyorum. Benim en büyük arkadaşım radyo. Ve açarım ama kendim duyacak kadar. Çünkü dışarıda arabamdan bir ses geldiği zaman ben onu duyamam. Böyle çok yüksek sesle ben bu arabayı kullanamam. O benim için zarardır. Ben şimdi bu kontağı çevirdim. Çaycuma'na gidiyorum ama sanmayın ki ben bayramda çalışacağım. Gideceğim, evimde baklavalar açacağım, misafirlikler bekleyeceğim, torunlarımı göreceğim, evlatlarımı göreceğim. Değil mi yani? Bizim de bayramımız olsun. Benim en büyük hayalimdi, çocukluk hayalimdi. Tırıma kavuştum. Ben tırımı çok seviyorum. Ben işimi çok seviyorum. Benim ricam İçişleri Bakanımız diyor ki hayatla yarışılmaz. Gerçekten yarışılmaz. Hayat bir var bir yok. En güzel gün sağlıklı gün. En iyi şoför sağlıklı evine giden şoför. Yolculuklar, şimdi ben kırmızı ışıkta durduğum için bakıyorum size. Bizi sevdiklerinizi, sizi sevdiklerinizi kavuşturmak için var. Ayırmak için değil. Bayram mesajı olarak tüm Türkiye bunu söylüyorum.